Berdan.
Hı.
Sence bal var mı yok mu? Hı?
Bence var çünkü yana doğru boşa vurmuş.
Ya şimdi ben sana bir şey söyleyeyim Berdan. Aslında bal son 3-5 gündür var. Ama arılar kadrolu değil. O yüzden fazla etkili olamıyorlar. Ama yine de bal gelse bak, bu çıtayı yamuk bağlamışız. Yamuk bağladığımız için arı burada bir petek daha vurmaya çalışmış. Arının bölme tahtası da yok. Bölme tahtası olsaydı sivriltemezdi bu tarafa. Arı daha iyi olurdu. Bu sene Mayıs ayında Balaban'da ovada arılar bol yumurtlayamadığı için, kuluçkaları çok genişletemediği için polen yetersizliği vardı. Şimdi burada etkili olamıyorlar. Çünkü orada Mayıs ayında çok yumurtlayacaklar ki o kadrolar bugün yaylada bal topluyor. Ama orada çok yumurtlayamadılar. Çünkü polen yetersizliği vardı. Birden bu çıtalar böyle şey indirme. Yan üstü. Dik indir ki şu peteği hemen düzeltelim.
Tamam.
Şimdi arı kadro çok güçlü olmadığı için bal toplayamıyor aslında normalinde. Dışarıda biraz bal akımı başlamış. Ama arılarımız ulan şurada değiyor ya.
Neresi?
Şuraya.
Çok sıkıştırdın çok.
He.
Gevşet biraz.
Gevşetirsek sağındaki çıta sığmaz yerine. Dur hele. Bunu önceden
Sıkıştırmamışsın. Hep aralar bak. Sıkıştırılmamış bu.
Tamam, bıgır. Yine de biraz bal akıyor. Bak, beyazlatma güzel. Şireyi iyi koyuyor ama eğer Mayıs ayında güzel bir polen yakalayabilmiş olsaydık, arılar bol yumurtlasalardı şimdi çok iyi bir bal gelecekti kovana. Yine de işte belki yapabilir, daha 2 haftamız var, en az 15-18 günümüz var. Onun 15-8 günde belki bir şeyler yapar.